Selamünaleyküm dostlar. Bugün size geçen yıl alıp daha yeni kullanacağım bir ürünü tanıtacağım. Malum şu 1 milyona 2 milyona benzinliklerde su tuttuğumuz tabancalar çok basınçlı ve arabanın sürekli boyasını kaldırıyor. Eğer boyasız bir arabanız varsa ve ortalama 5 yaşını geçtiyse bir süre sonra hani bir yerine taş geliyor. Normal bununla yıkasanız o boyayı kaldırmaz. Ama o benzinliktekiler basınçlı olduğu için kaldırıyorlar. Ben de böyle bir şey aradım, buldum. Bunu geçen sene BİM'den almıştım. Yalan olmasın 17 lira mı 25 lira mı 30 lira mı o civarlarda bir şeydi. Bu böyle 9 modlu. İşte püskürtme falan var. Aynı zamanda mesela aynı hortumda ortaya alınca köpük püskürtüyor, su fışkırtıyor. Kenara alınca köpük püskürtüyor. Buraya köpük haznesini dolduruyoruz. Şimdi bununla tek sorunumuz, mesela benim yedek daire boş, oranın hortumuna taktığımda ikide bir basınç geldiği için, ağzını kapattığın için bazen buradan atıyor veya oradan atıyor. Onu da nasıl çözeceğiz? Bir tane bundan aldık. Bunu hortumu üstüne takıp hortumla birlikte evimizin çeşmesine takacağız ve sıkacağız oradan atmasın diye. Diğerini de şöyle şu şekilde takıp geçiriyoruz. Şurayı açıyoruz. Şöyle göstereyim. Şu kısmı açıyoruz. Açtıktan sonra hortumumuzu buraya takıyoruz. Ondan sonra atma falan olmuyor. Şimdi o işlemleri bitireyim. Videoya devam edeceğim yine. Evet arkadaşlar. Şunu tutarak şunu açıyoruz. Gördüğünüz gibi. Önce şunu hortuma geçiriyoruz. Hortuma geçirdikten sonra şu dişlilerin kırılmamasına dikkat edin. Özür dilerim, tek kişi olduğum için kamerayı mecbur koltuğa koydum. İyice ileri ittikten sonra üstüne güzelce diş kaptırmadan sıkıyoruz.
İyice sıktıktan sonra gördüğünüz gibi kullanıma hazır. Şimdi şunu açıyoruz. Bunun içine arkadaşlar burada küçük bir not söyleyeceğim. Sonax'ın cilalı şampuanı var. Biraz pahalı bir ürün. Ben sürekli ondan koyuyorum buraya. Yalnız çok çabuk bitiriyor. Çok ince bir malzeme olduğu için. Aracınız çok kirliyse ilk katta kalın bir sıvı sabunu kullanın. Kalın. Onunla arabanın üstüne sıkın, kiri aksın. Ondan sonra cilalı şampuanınızı doldurun. Yoksa benim gibi bir haftada bir kutu bitirebilirsiniz. Şimdi şuradan çıkartalım hortumumuzu. Aracımızı birazdan yıkayacağız. Evet arkadaşlar, bunu açtıktan sonra kötü bir bulaşık deterjanıyla basıyoruz içine. Çok hafif üstünde boşluk bırakın. Az içine su dolacak çünkü şeyin. Sabunumuzu doldurduk. Gördüğünüz gibi odaklasın. Şu soldaki köpük baloncukları köpük. Diğeri tazikli su. Burada da kapatıyorsun ama kapatmayı tercih etmeyin çünkü hortumu atıyor arkadan. 9 tane de modu var ağzında. Şöyle göstereyim. Modlarından bayağı memnun kalırsınız. O da üstünde zaten 1, 2, 3, 4, 5 diye yazıyor. Buradan çevirdikçe, şöyle mesela sağa sola çevirdikçe modlarını da kendi seçiyor. Birazdan aracımızı yıkayacağız. Gel. Arkadaşlar 9 tane modu var. Al şöyle arabaya. Heh, bekle. Şu. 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 Köpüklerken bu çok güzel oluyor. Bilginiz olsun. Kaç numara? 1 numara. 2 yan. Şu var. Az yukarı kaldı kamera. Heh. Şu diğer bahçe çim misali. En güzeli şu. Yıkarken az yukarı kaldı mı? Yıkarken en güzeli bu. Şimdi şuraya gel. Şuraya odakla. Ha. Şurada 2 tane modu var. Şu an bu hangi? Su modunda. İleri atınca köpük moduna geçiyor. İleri attık bak, hazneye suyu bastı. Şu an köpük modunda. Çek anne. Köpük de bununla değil de şu daha mantıklı. İçeriden at. Kapat videoyu. Tamam. Hı. Şimdi hoppa. Arkadaşlar biraz önce bunu buradan çıkartamamıştım. Sonra takarım diye. Gördüğünüz gibi hortum yerinden attı. Kelepçemizi şöyle hortuma geçiriyoruz.
Diğeri daha küçüktü. Diğer kelepçeyi mi alsaydım ki acaba? Diğerini mi alsam, bunu mu alsam? Yok, bu da sıkar. Önce şunu bir geçirelim şöyle. Namussuz, daha demin çıkmıyorum bak. Böyle atarsın. Evet. Durum bu. Şimdi şunu getirelim. Normal aracınıza su fışkırtırken hiçbir problem yok. Ama mevzu sabuna girdiği zaman, sabun haznesine çektiğiniz zaman acayip bir basınç geliyor. Makinenin, aletin kenarlarından mutlaka atıyor arkadaşlar. O yüzden aracı ıslatırken tanzikten korkmayın, açın da sabuna geçtiğiniz zaman tanziği kısın. Yoksa mutlaka ya buradan atıyor, ya oradan hortuma atıyor, ya da kenarlardan üstünüze aniden fışkırtıyor. Bilginiz olsun. Atar mı? Atmaz diye tahmin ediyorum. Ha. Tamam. Kapatalım. Şimdi yıkama yerine geri geçeriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, basınç az bile olsa buradan fışkırtıyor ama yapabilecek hiçbir şey yok. Mevzu bu. İlk sabununu sıktık. Süngerle güzelce yıkadık. Zamanınız müsaitse üstüne bir kap daha doldurup sabunu diğerini de cila niyetine hemen hızlıca atıp bitirebilirsiniz. Şimdi ona başlıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, bakın normal su tutarken tanzik açabilirsiniz ama sabuna geçtiği zaman biraz kısın. Şimdi suda ve sabuna geçiriyorum. İleri ittik ve şu an sabunla artık. Aleykümselam. Sabundayken tanziği az bir şey yazsanız yeter.
Bu arada sabunun kalitesi çok önemli. Eğer kötü bir bulaşık deterjanıyla yaparsanız benim gibi denemelik güzel köpürmüyor. Ama güzel köpüren oto şampuanlar var. Onlardan yaparsanız hızlıca bitirirsiniz. Ben şimdi bir hızlıca köpükleyeyim. Mesela özellikle şu çamurluk aralarına girmek için 10 numara bir sistem. Zira jantların balata tozları vesaire. İşlemimiz bittikten sonraki hali. Tabii ki standart bir Türk milleti olarak yağmur yıkadıktan sonra yağmur geliyor. Aman arabayı yıkadıktan sonra yağmur geliyor. Neyse garajımıza alacağız makinemizi.